Evet arkadaşlar. <laughs> Oyun gezegeninden herkese merhaba.
Adam çok şaşırdı.
Gezegenimize hoş geldiniz. Bugün Kuzey ile birlikte Simpsons neydi? Neydi bu oyunun adı oğlum? Find the Simpsons oynuyoruz. Bakalım geçen bölümün devamı şeklinde oynayacağız. Burada oğlum bizim bu karakterlerimizin hali ne böyle?
Arkadaşlar. Baba hadi gel. Gel gel.
Neredesin sen?
Buradan buraya. Buradan buraya.
Görmüyorum seni. Seni görmüyorum.
Baba ya gel ya.
Neredesin?
Baba ya nereye gidiyorsun?
Neredesin? Ha, gördüm seni.
Geri gel.
Dur. Geri geri. Nereye gidiyorsun pıtır pıtır?
Gel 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 gel. Hop hop.
Nereye gittin?
Buradayım.
Neredesin? Ya niye çıktın gene oraya?
Haber. Şu.
Oğlum biz zaten oraya çıkmıştık ya.
Şu.
Yok ben buralara çıkamıyorum arkadaşlar.
Ya baba.
Ben buraya çıkmayı bilmiyorum.
Al sana.
Tamam ben senin karakterinim. Atlıyorum aşağı buradan.
Ya baba.
Atlayacağım.
Baba. Küserim.
<laughs> Vallahi atlayacağım. Kendi çıkamadım bak. Bana görüyor musun? Bak benim karakterim çıkmıyor. Ha çıktı.
<laughs>
Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ben de gelmeye çalışacağım. Ulan bak aşağı düştüm, gördün mü beni? Ben de şu birinci sıraya geçeceğim. Bunlar niye dans ediyor burada? Arkadaşlar çocuğun kafasına çıktım. Ne oluyor?
Onlar oyundaki birinciler. İkinciler.
Birinciler mi?
Ha oyunda birinci olan.
Ben de birinciyim o zaman, kafasına çıktım bunun.
Birinci de var.
Oğlum kafasına çıktım. Birinci oldum.
Ben onları
Ya bizi nereye getirdin? Ben buradan gitmek istiyorum.
baba da baba baba ne olur.
Işınlanacağım buradan.
Ya baba küserim.
Biz buraya gelmiştik daha önce bir sonraki oyunda.
Bak bak ama bak sen onu bulmamıştın bak. Şurada kendi var.
Neyi bulmadım? Kendi var gördüm.
Gel al.
Kendi aldım.
Üstüne basılı tut buradaki.
Aldım.
Buradaki.
Aldım.
Her kendiye bas.
Her kendiye bas.
Bak burada var burada.
Bir dakika gördüm. 2. Şurada var.
Aa baba canımızı yakıyor bir tanesi.
Şurada var.
Baba.
3 oldu.
Ha. Dördüncüsü burada.
4 oldu.
Bak.
Ne yapacağım?
Arkana bak.
Arkamda ne var?
Buna sakın değme baba.
Neye değmeyeyim?
Değme.
Bal kabağına mı değmeyeceğim?
Bak baba.
Bu ne? Senden bir tane daha var burada.
Harita açıldı.
Neredesin? Aa!
Harita açıldı. Aa baba bir şey vuruyor hızlı.
Gizli bölge.
Hızlı hızlı hızlı.
Kim vuruyor? Kim bize vuruyor? Tamam vurmayın.
Kendisi.
Elma var burada.
Bak gel gel beni takip et.
Neredesin? Elmalar burada arkadaşlar.
Al bu şeker.
Nerede? Ne alayım? Şeker. Şekerleri alayım.
Basılı tut.
Basın. Şekerleri aldık arkadaşlar biliyorsun.
Baba burada bir tane şey var.
Dur dur dur. Bir sürü şeker var.
Aa! Bak alma onu.
Alacağım.
Alma şuradakini.
Neyi?
O karakteri alma. Arkasında canavar var ya.
Tamam. Şurada ben şeker gördüm.
Canavar.
Şeker topluyorum.
Baba gel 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 koş.
Nereye geleyim?
Bunu al bunu.
Neredesin?
Şuradayım.
Ha gördüm.
Al.
Aldım.
Tamam gel gel gel.
Bars light diyor. Arkadaşlar.
Baba burada da var. Burada da var.
Dur bakalım. Yine dikkatsiz olmuşuz.
Neredesin?
Ha buradayım. Sen neredesin?
Göremiyorum.
Ben de buradayım.
Seni göremiyorum.
Aa baba. Kardeşim geldi.
Gördüm. Selamun aleyküm.
Baba kardeşim geldi.
Nerede kardeşin?
Bak burada kardeşim geldi.
Bu sen misin? Lan ne yapıyor bu bana?
Aa!
Aa, beni yedi. Ne bu? Beni başa döndürdü bu şey.
Zaten ben oradakilerin hepsini bulmuştum. Ben yapmasam da sıkıntı.
Ne oluyor şimdi? Ne yapıyoruz? Ha, tekrar.
Bir dakika. Aa bulmuşuz. Olduğunu yerden.
Ben karakterimi değiştirmedim. Gene bu zırhlı karaktere döndü. Nereye gidiyoruz şimdi? Arkadaşlar bu oyunda ben hiç iyi değilim.
Aa!
O yüzden şu an Kuzey benim yanıma oynuyor. Ben de senin karakterini alayım, dur.
Bay yeni o harita açılmış ya.
Bakayım açıldı mı?
Parkuru ben yapayım baba.
Ben de geleyim, dur parkura girdim. Ben de senin karakterine gideyim bari.
Hayır baba. Hayır baba. Hayır sen yapma.
Neredeyim ben?
Bak sen yapma.
<laughs> Niye ben yapmıyorum ya?
Ne olur yapma bak yanarsın baba.
Ya yapacağım. Ne oldu? Oo, buldun mu bir tane?
Al, alalım.
Ben de. <laughs> Arkadaşlar.
Bak o parkurda çok dikkatlice aşağı inmen gerek.
Buzlu kısma mı geçmem lazım?
Evet.
Tamam. Dünyanın en kolay işi arkadaşlar. Buzlu kısma hemen geçiyorum.
Aa,
Wow. Kayıyor. İnşallah bu buzlar kaymıyordur.
tamam.
Tamam.
Bak orada bana ver ver.
Kaymıyorsa geçerim.
Ver orada.
Hayır hayır hayır, ben buraya geçerim.
Bak bak kayalar düşüyor kayalar.
Geçtim. Hiçbir şey olmaz.
Bak kayalar.
Hiçbir şey olmaz.
Bak düşersen bir daha yardım et.
Ben bu işin prosuyum oğlum. Merak etme. Tamam.
Düşersen bir daha
Yardıma ihtiyacım yok. Burada gördüğünüz gibi aldım. Aldım. Bir tane dayı vardı, aldım. Aldım mı alamadım mı? Niye bunun üstünde? Ha, buldum. Buldum buldum buldum. Arkadaşlar buldum.
ver. Yeni al.
Ya kendi kendi.
Al.
Aldım. Kaç.
Harita açıldı mı?
Kaç kaç. Dur dur, bir şeyler oluyor dur.
Harita açıldı mı?
Kafama kaya düşüyor oğlum, durur musun?
Bak ekranın dışına yap baba.
Ekranın...
Buradakini aldın mı? Bak gel gel beni takip et.
Dur bakayım neredesin? Sen yoksun.
Gel.
Kafama kaya düşebilir arkadaşlar, her an hazır olun.
Bak ben nasıl yokum?
Yok.
Neredesin baba? Dur.
Oğlum duruyorum. Durursam kafama kaya düşecek.
Buradasın. Buradasın baba. Değil mi?
Ha, gördüm seni. Seni gördüm.
Gel. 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 Gel.
Geldim. Ben o şekeri almışım zaten.
Bak gel.
Geldim. Oğlum geldim, daha nasıl geleyim?
Görmüyorum ki seni.
Ya oyunda lag var şu an arkadaşlar, o yüzden.
Bak yine de sen beni takip et. Burada.
Tamam, ben seni takip edebiliyorum.
Buradakini aldın mı?
Aldım. Ha, bir tane gördüm.
Gel.
Bir tane kendi gördüm.
Gel orada. Yeşil.
Dur aldım. Kırmızıyı alayım.
Yeşil.
Önce kırmızıyı alayım.
Yeşil al.
Önce kırmızıyı alayım.
Yeşil al.
Yeşili göremedim henüz.
Yeşil. Baba burada.
Bakıyorum dur. Yeşil arıyorum.
Ben neredeysem oraya gel.
Seni şu an göremiyorum.
Bak kamerayı yükselt.
Kamerayı yükselttim.
Ya.
Kafana kaya mı düştü?
Baba.
Aha, bağlantı gitti.
Baba aa düşeceksin düşeceksin.
Kuzey'in bağlantısı gitti. Bizim de kafana düşeceğiz. Çabuk ol, acele et.
Hadi gitti haydi. Haydi baba. Sen orada ne yapıyorsan yap. O yeniden bağlandı.
<laughs> Ben buradan yeniden bağlanmaya çalışıyorum.
Baba bak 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 bak.
Aa, geri başka harita açtı.
Bak. Aa, aa bunlar beni yere düşürüyor.
Kaç, onlar zombi.
Düşüremezler.
Zombi zombi. Arkadaşlar zombi istilasına
Geç.
Really, really good.
uğradık şu an.
Başka zombi isteyen var mı? Hayır. Yeniden doğacaklar birazdan.
Kayboldu mu onlar? Bu böyle sürekli harita mı açıyor?
Aa.
Ne oluyor? Ben anlamadım. Bu da buradan oyuna girmiyor. Şöyle şey yapalım. Yeniden bağlan diyelim. Ne oluyor be?
Baba bak. Baba. Bak be.
Bakıyorum. Oo, bu ne?
Allah'ım. Bak şimdi baba.
Halloween'a geldik.
Bak. İdex.
Ne bu?
Bak. Bir dakika.
Al sen burada bak. Senin karakterin geldi.
Baba bak. Baba.
Ben devam edeyim.
Bakar mısın baba? Bak.
Baktım.
Bak önce.
Bakıyorum.
Really, really good.
Gördüm.
Ne oldu? Alamadım mı? Nerede?
Alamamışsın.
Blaze var.
Really, really good.
Ama burada.
Bakalım. <clears throat> İyice yanına gitmen lazım.
Blaze Bart.
Blaze var. Ha, şimdi geldi.
Aha aha.
Oyun bazen güncellenmiyor arkadaşlar.
Aa! Baba öleceksin, son karakteri de
Really good.
Hayır hayır hayır.
öldürdüm.
Ya ben bulurdum onları arkadaşlar ya. Bakayım ne bu?
Arkadaşlar nasıl olur?
Really, really good.
Bak.
Evet.
Seni aşağı atıyorum. Burada.
Ya beni niye aşağı atıyorsun?
İşimiz bitti.
Aa,
Buradakilerin hepsini aldım sana.
bak tamam. Ben şurada hemen karakterimi değiştireyim bir saniye. Nerede bu karakterler?
Bak gel Sterno alalım.
Dur tamam. Sünger Bob olacağım ben. Sünger, sen de Sünger Bob olma sakın, karışırız. İkimiz birbirimize karışırız. Lan hayır, niye sen Sünger Bob oldun oğlum?
Baba ismimi görebiliyorsun ya bak.
Görüyorum. Görüyorum.
Bak bir.
Görüyorum.
Kendi ismini göremiyorsun. Eğer kendi ismini göremiyorsan seni olur.
Sen
Baba gel gel.
neredesin? Bir uçtun uzaya gittin.
Lan dur dur.
Ha, zıplıyorsun sen, bir şeyler yapıyorsun. Nereye gidiyorsun oğlum?
Burada adam var.
Nerede? Almadım bunu. Nerede adam? Ha bu. Burada bir şey vardı.
Bak.
Buldum. Jimbo Jones diyor.
Baba gel gel.
Neredesin?
Marketteyim.
Jimbo Jones'tan sonra markete girdik. Aha. Markette ne var?
Baba. Donmuş ne var? Aç.
Daha don.
Aç.
Dur açalım bir.
Aç. İçine gir.
Açılmıyor bu. Nasıl açacağım ben bunu?
Siyah bir tane ev var ya. Tıkla oraya.
Evet. Tıkladım. Açıldı.
Gir içeri.
Aa, buldum.
Aa, baba içeride kaldı. Yardım et.
Forus Tikulus. Kanka açsana dolabı.
Baba donacağım.
Tamam çıkalım.
Donacağım.
Çıkalım. Kendimi dondurma zannediyorum şu an arkada. O içerisi çok serinmiş ya. Kanka ben biraz burada kalacağım. Hayır hayır. Burası çok serin. Ben burada kalacağım.
Ya baba.
Hayır arkadaşlar ben burada. Tamam hadi gidiyorum. Dışarı çık.
Gel.
Neredesin?
Aa, bağlantım koptu. Olamaz, bağlantım koptu. Arkadaşlar bağlantım koptu. Şu anda bağlantımız koptu resmen. Yeniden bağlanmak için bekliyoruz.
Ve salona gidiyoruz.
İnternet bağlamızda sorun var. Yeniden bakalım bağlanabilecek miyiz?
Gel.
Bağlanamıyorum, bağlanamıyorum. Olamaz. Olamaz, olamaz, bağlanamıyorum.
Oh. Oh.
Evet, bağlantı sorunu geri geldi arkadaşlar. Bağlantı kısmında problemler yaşadık. Neredeyiz şimdi biz?
Baba gelir misin?
Geldim. Sen nereye gidiyorsun?
Ya baba. Aa, gelmiş baba o siyahlı.
Nereye geldiğimizi düşün. Siyahlı nerede?
Siyahlı gelmiş baba.
Aa, geldi. Hadi bunları alalım.
Geldi. Al.
Şuna tamam. İkimiz de aldım.
Aldın mı? Yeah.
Ya işte bu, işte bu.
Baba siyahlı yapmak için sanırım bu dünyadaki her şeyi bulmak gerek.
Aa, galiba ben artık nereye geleyim?
Ben de sana baba gel.
Oğlum sen neredesin? Ben seni göremiyorum ya. Seni şu zannettim. Şu abi küçüklük.
Ya baba gel.
Nereye gidiyoruz?
Evin içine gel.
Zıplayıp durma. Evin içine. Hangi ev bu? Buraya biz girmiştik sanki. Şimdi ne var burada?
Bak.
Aa, burada bir...
Simpson.
Simpson neredesin? Buldum. Mert Simpson'u bulduk arkadaşlar.
Bak mutfakta bir şey var.
Mutfakta karnım acıktı arkadaşlar. Yemek yemek istiyorum ben burada.
Baba. Bak televizyonda çıkan bir tane adam var ya. O Simpson.
Televizyonda şaka yapıyorsun. Bizi kandırdın. Aa, bulduk vallahi. Troy McClure diyor.
Baba arkasında mavi anahtar var.
Mavi anahtar mı?
Televizyonun arkasına gel.
Tamam, ne yapacağım onu?
Mavi anahtar
Tıkladım.
al.
Mavi anahtarı aldım. Ne yapacağım şimdi mavi anahtarı? Nereye açacağım? Aldım ben Blue Key'i aldım. Ne yapacağız burada? Nereye gidiyoruz?
Ha, baba gel.
Aa, köpek var. Dur, köpeği buldum.
Baba ya baba gel tamam.
Köpek var. Ha?
Baba bak gel.
Nereye geleyim?
Baba bak. Dön dön dön.
Neredesin?
İçinden geçtim.
Nereye kayboldun?
Atla.
Hop. Ne oldu?
Gel.
Burası neresi?
Bak.
Aa. Oğlum burada farklı. Oğlum vallahi ölmüş Honor'u bulduk ya.
Çık buradan çık. Baş.
Honor'un kemiklerini bulduk. Ne bu? Bu ev çok bereketliymiş.
Baba.
Aa, burada ne var?
Aa. Sarı anahtar bulmamız gerekiyor.
Bir saniye. Sarı anahtar mı?
Aa baba burada da var. Aa baba ben bunu yeni buluyorum.
Oğlum şu sünger sen misin? Süngeri takip ediyorum ben.
Hayır baba.
Ben süngeri takip ediyorum.
Ya baba.
Sen neredesin? Aa, burada. Doğru, sen buydun değil mi? Geliyorum.
Ha, gel şimdi.
Geldim.
Ha, bunu ben de yeni buldum.
Ne bu?
Şu.
Aa, selamun aleyküm.
Burada
Yukarı çıkalım. Oğlum bu ev çok bereketliymiş. Bir sürü Simpson.
Yukarı zıplaya zıplaya gidiyor.
Ana ben...
Aa, baba mavi şeyi burada kullanacakmışız. Aha.
Nerede?
Baba mavi anahtar gel.
Neredesin?
Baba ya.
Aa Bart buldum ben, dur.
Kişi buldum baba.
Çıkıyorum, bir tane Bart buldum ama sen gel bunu al.
Ben de yeni buldum.
Bak o zaman niye bana?
Baba burada da var.
Aa burada bir şey var, uyarı diyor.
Baba buraya gel baba.
Sahneye atla bir dakika. Buna tıklayınca bir yer gidiyor.
Baba gelir misin?
Geldim.
Burada bir şey var.
Nerede? Ha gördüm.
Al.
Tamam ben de sana söylüyorum.
Gel.
Sen niye benim söylediklerime gelmiyorsun?
Ya.
Tıklanınca bir yere gidiyor. Neredesin? Nereye gidiyorsun? Geldim.
Bak mavi anahtarı bulduğumuz için burası açıldı.
Ha tamam.
Bak burada biri var.
Şunu da alalım.
Harp power.
Herbert Power var.
Baba banyo da var buranın.
Banyo.
Banyoda biri var.
O zaman ben bir duşa gireyim.
Baba düşünsene aynanın içinden geçiliyormuş.
Ben gidiyorum, bir banyoya gidiyorum çocuklar. Şurada bir jacuzzi keyfi yapayım. Aa, giremedim de içine, dur. Jos, oh, su da sıcakmış ha, soğukmuş.
Ben boğuluyorum.
Oğlum dışarı çık. Dışarı çık dışarı.
Elimizi yıkayalım baba.
Ve elimizi yıkayalım.
Banyo yaptı.
Hijyen önemli arkadaşlar. Aynanın içine giriyorum ben arkadaşlar.
Bu adam.
Aynanın içine gireceğim. Burada kesin bir şey vardır. Girilir oğlum buraya. Kaçtım ben.
Baba o yan yana bir şeye tıklıyor.
Ona tıklayınca bir sahne gösteriyor. Okul mokul gibi bir yer gösteriyor. Nerede o? Neredeydi? Ha?
Baba burada
Hangi odada? Hangi oda? Nerede Simpson var? Göster bana. Aa Simpson. Ben bunu aldım ki. Almadım mı?
baba kitapta şüpheli bir şey var.
Bakayım. Al. Liza'yı bulduk.
Baba gel.
Kitapta ne var?
Bu kitapta şüpheli bir şey var. Tıkla.
İncil'i mi al diyor. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Kiliseyi gösteriyor.
Kiliseyi.
Evet kilise.
Bak kilise açıldı. Baba koş.
Lan insan buraya cami koyar. Kilise ne?
Baba gel bir dakika. Kilise nerede? Yazıyor mu kilise şeyi?
Dışarıda yazıyor. Gördüm ben binanın ne olduğunu anladım. Neredesin sen?
Baba gel gel.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Spawn'a geldim. Nerede o?
Spawn'a mı geldin?
Ben sen spawn'a gelme, sen devam et.
Ben geliyorum. Hayır, ben kiliseyi bulmaya gidiyorum. Bak okulun oradan gidiyorsun dümdüz.
Baba başlangıça gel.
Bak okulun oradan.
Baba dur. Arkana bak.
Nerede? Arkamdan hiçbir şey yok.
Arkana bak, ben geliyorum.
Ha, gördüm seni, zıplaya zıplaya biri geliyor.
Baba sen kaç tane buldun? 32. Ben 97.
32. 97 mi? Hangi ara buldun oğlum bu kadar şeyi?
Baba burada da var.
Bu ne?
Burada da var baba.
Ay, gel buraya. Sen onu aldın mı?
Aldım. Al şunu.
Bana niye söylemiyorsun böyle şeyleri?
Şurada var çöpü.
Oğlum alamıyorum. Ha buldum. Buldum. Otobüs diyor.
Gel gel gel. Lan.
Hı?
School'muş. Niye şunu? Okulu açmak için
Bir dakika, okulu açmak için şey yapılıyor. Aa bak ben girdim okulun içine.
Simpson. Bir dakika. Okul Sabah alarmına basmak. Sabah alarmına basmak gerekiyor.
Ben bastım.
Ya baba.
Sen giremiyor musun okula?
Ya ben basmadım.
<laughs> Ben sana dedim bas diye demiştim. Bak bir sürü kişi buluyorum burada. Ya bakayım seni de bulayım. Lan bu çocuk burnunu karıştırıyor.
Belki bas.
Bunu ben aldım mı?
Ay dur ne olur bekle baba.
Aldım bunu.
Buradaki iş.
Ben sana demiştim oraya gel diye. Burada mor anahtar var. Bir tane mor anahtar bulmamız gerekiyor. Sen orada mor anahtar bulabildin mi?
Evet.
Okulun içinde falan mor şeyin içinde. Yok. Nereye çıkıyorum ben ya? Burada bir şey var.
Baba.
Oo, gizli bir sınıfa bir tane buldum burada. Değişik bir şey. Bak. Martin Prince buldum. Bu alarm odanın bir tanesi de. Ben sana çağırdım seni. Gel dedim, şu alarma bas dedim. Sen gelmedin. Evet arkadaşlar, burada Alison Tyler'ı buldum. Bunun arkasında bir şey var mı?
Neresi?
Bak okulun içinde gizli bölmeye gittim.
Ya
Burada kaç oldu biliyor musun? 39 tane.
baba nerede? Ki?
Vallahi ben alıyorum. Dara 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 dara. Mor anahtarı ben bilmiyorum. Buradan nasıl çıkacağım ben? Ha, çıktım. Tamam.
Buldum.
Gel.
Okey.
Purple case bulduysan gel.
Neredesin? Müdürün odasına gittim.
Purple case. Sen girdin mi? Mor anahtar neredeydi?
Dolabın içinde.
Hangi dolap?
Bak neredesin ben?
Hangi dolap? Nasıl açıyorum bu dolabı? Ha şurada.
Bak şu bu dolap.
Dur. Tamam tamam. Tamam.
Bronz anahtar lazım.
Şu an video çekiyoruz.
Bronz anahtar var mı sende? Var mı bronz anahtar?
Dur. Bir dakika.
Little Brown Key var mı sende?
Yok.
<laughs> Açamıyor ki.
<laughs> Hayır. Niye benim anahtarım yok?
Açamıyor ki.
Neredeyim ben?
Okula girdim. Okula girdim.
Ya.
Senin yardımın olmadan okula girdim.
Ya.
Aa, uçuyorum gibi şu an.
Tamam, orada şey var. Orada oda var. Gir şuranın içine giriyorsun.
Hadi.
Şuranın içine gir. Gir. <laughs> Odaya gir. Ne yapıyorsun?
<laughs> Benim odam.
Ne yapıyorsun? Ne yaptın beni yine spamladın? Ben gideyim şu geri karakterimi geri alacağım ya. Burada dur, hızlı koşma vardı. Ya bu.
Baba burada 5 tane karakter var.
Onların hepsini aldım ben.
Baba tavşan kabuğunu al yazıyor.
Bir dakika. Tavşan kabuğu. Evet, karakterimi değiştirdim arkadaşlar.
Baba bir dakika. Bir dakika baba.
Geri gidiyorum.
Baba baba.
Ne oldu?
Buradayım buradayım.
Neredesin?
Buradayım baba.
Görmüyorum seni.
Baba.
Neredesin oğlum?
Kırmızı geliyor.
Ha gördüm, tamam şimdi.
Gel gel gel.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Okula.
Şeyi söyle bana. Purple anahtarı ben nereden alacağım ya? Nereden alacağım oğlum?
Purple mı?
Purple mı? Bir şey mi? Otobüse binebiliyor muyuz? Ben otobüsün içine girdim. İçine girdim otobüsün.
Ya orada bir şey yok.
Zaten bir şey yokmuş. Çıkıyorum. Neredeyiz okul? Okuldayım şu an.
Aa.
Sen neredesin?
Aa.
Burnunu karıştıran çocuğun yanındayım ben şu an. Burnundan maden çıkartıyor.
Baba. Find Other way
Sen neredesin oğlum?
to go here.
Ha, şuradasın.
Baba burada ne yazıyor?
You need to find another way to here. Evet.
Arkasında ne var?
Ne var? Bakayım.
Shift yapıp görebilir.
Çiktok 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 hiçbir şey yapamıyorum. Ben mor anahtarı almaya gidiyorum.
Bak gel.
Sen nereden aldın onu bana söylesene.
Baba şu sen de browser liter eğer sen de Little Bra K olsaydı burayı açacaktım ve mor anahtarı alıp buraya girecektim.
Ya.
Bak burası. Baba işinde hangi karakter olduğunu söyleyeyim bakayım.
Okul müdürü var bunların içerisinde.
Okul müdürü.
Okul müdürü var.
Baba markete ışınlan.
Ya.
Spam.
Markete spawn ışınlanma.
Spam önce spam. Markete. Baba adam ne yapıyor burada adam?
Market nerede?
Baba adam delirdi.
Aa, oğlum marketi bulamıyorum.
Adam
Market nerede?
Spam'a gel.
Göremiyorum. Spawn'a mı geleyim?
Spam.
Işınlanma spawn'a geldim. Ha.
Beni takip et baba.
Sen neredesin?
Baba beni takip et.
Geliyorum. Nam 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 nam.
Ters ters yürüyorum baba.
Oğlum niye ters yürüyorsun?
Arkanda hiç bakmıyorum.
Nereye? Ha, market burasıydı.
Bak kasaya gel.
Geldim.
Bak.
Zıplayamıyorum.
Kasaya gel.
Geldim. Tamam, bu var.
Al.
Bunu aldım.
Bak dondurma ala tıkla.
Bunu...
Bak.
Ne bu? Ne oldu?
Ice cream'i tamamladık.
Really, really good.
Rabbit Puss. Ya baba okula yine gitmemiz lazım.
Neden? Purple anahtar nerede?
Bak. Spam'a git, hızlıca gideriz baba.
Tamam geldim.
Spam'dan direkt koşarak git.
Geldim.
Git, beni umursama.
Koşuyorum.
Beni umursamadan koş. Koş koş koş.
Koşuyorum. Şuursuzca koşuyorum şu an. Şuursuzca koşuyorum. Ne diyor bu Springfield Elementary 23 diyor.
La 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 la.
Okula niye geldik oğlum gene?
Bak gel gel gel. Ne yapmamız lazım?
Neredesin? Ne yapacağız?
Çık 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 çık.
Çık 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 çık.
Çık şuradan.
Çıkamıyorum.
İçeri gel.
İçeri geldim. Neredesin?
Gel şimdi bak.
Ha.
Burada tavşan kabuğunu al yazıyor baba.
Tavşan kabuğunu aldım.
Al tıkla.
Tıkladım.
İkinci görevi de yaptık.
Really good.
Tavşan kabuğu.
Sıradaki baba.
Diamond Ring.
Bread alalım, bread.
Bread alalım.
Ekmek alalım şimdi.
Ekmek nereden alacağız?
Ekmeği nereden alacağız? Ben de bilmiyorum.
Ekmeği bakkaldan alacağız.
Really good.
Buradan nasıl çıkıyoruz oğlum?
Bak spam'a git. Spam.
Işınlanma spawn dedim. Neredeyiz?
Markette yok baba.
Ekmekçi.
Gel gel.
Ekmekçi.
Really, really good.
Ekmekçi arıyoruz. Bir de şey varmış. Elmas yüzük bulmamız gerekiyormuş. O görev var.
Evet.
Elmas yüzüğü nasıl bulacağız?
Ben de bilmiyorum. Burası açık.
Diamond Ring bulun diyor. Burası ne?
Burası açık değil. Baba gel gel.
Really good.
Hamburgerci, karnımız acıktı. Açın şurayı.
Gel gel gel.
Geliyorum.
Aa, burada biri var.
Kim var?
Hazır görmüşken aldım.
Selamünaleyküm. Aldım ben de.
Ben de
Nereye gidiyoruz?
buraya.
Gel. Bowling.
Bu oyunun daha bir sürü yerleri varmış arkadaşlar. Diğer bölümlerde bunların hepsini büyük ihtimal oynayacağız biz.
Bowling.
Çok keyifli bir oyunmuş.
Burası. Burası.
Bunu da aldım. Bu neymiş?
Gel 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 gel.
Mr.
Baba gel.
Neredesin?
Bowling topu var ya bir tane.
Burada bir kavanozun içinde biri var burada. Şunu kurtaralım ya. Yazık, çocuğu kavanozun içine koymuşlar oğlum.
Baba. Üstüne çık.
Çıktım. Allah Allah. Nereye gidiyorsun?
Yürü.
Yürüdüm. Aa, bunu alabiliyormuşsun. Bak. Bak bak, ben de kurtarmaya çalışıyorum ben de ya.
Baba gel gel gel.
Neredesin?
Burada. Bowling salonu var.
Orada bowling salonu nerede? Gördüm. Topu.
Top var ya, topa tıkla.
Evet. Topa tıkladım. Tıklayamıyorum topa.
Bak altta bir şey çıktı.
Nasıl tıkladım? Ne çıktı? Ne oldu bu? Ne bu?
Bak atman lazım.
Nasıl atacağım oğlum?
Hizala.
He. Dur dur dur. Atıyorum atıyorum atıyorum. At.
Ya çok kötü.
Nasıl çok kötü oğlum? Mükemmel bir atış yaptım ya. Hepsi düştü. Bir tane kaldı. Gördün mü?
Kırmızıya
Nasıl kırmızı? Ama bak şimdi bak.
yeşile tutturman gerek.
Atıyorum.
Yeşile tutturursan en güzelini olur.
Nasıl? Yeşilde mi tutturmam lazım?
Ha?
Al sana. Dur bir dakika. Yeşil.
Aa, yaparsın. Haydi.
Hadi hadi hadi. Tövbe, bir sürü yakaladım. Bir tane daha atayım. Oğlum biz ne yapıyoruz burada? Gidip şey arayalım ya. Oyuna kaptırdık kendimizi arkadaşlar burada.
Bak burayı yap.
At.
Bak burayı yapınca bir yerden sonra şey geliyor.
Hepsini yıktım arkadaşlar.
O zaman bak.
Hepsini yıktım. Ne geliyor?
Bak bir karakter geldi orada.
Nerede?
Burada karakter baba burada.
Aa!
Burada.
Bak bak bak. Hamura bak. Hamur bowling oynuyor. Hamur bowling.
Ya nasıl topa tıkladın?
Ben tıklarım. Sen yaptın mı?
Bilemem. Aa baba. Adam bir şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Aa baba.
Ben burada. Oğlum benim elimde başka bir elimde siyah bir top oluştu benim.
Gel. Baba gel buraya gel.
At. Siyah bir top oluştu.
İnşallah atarsın.
Attım. Bir tane kaldı ya, atamadım. Bu siyah top nereden geldi anlamadım.
Baba. Baba boş ver onu, gel.
Nereye geleyim?
Gel.
Geldim.
Burada bir şey var bak.
Nerede? O bunların arkasına aldım.
Yellow bak. Al. Tıkla. Tıkla bir şey oluyor.
Tıkladım, aldım. Bir şeyler yanıyor bu.
Işıklar çıkıyor.
Işıklar çıkıyor, saçılıyor falan.
Boş ver.
Nereye gidiyoruz? Boş ver, gidelim hadi.
Biz bread alacağız.
Braid bulamadık. Arkadaşlar Braid bulamadık.
Baba.
Ben gidiyorum Braid almaya.
Koy. Koy. Şuraya ışınlar.
Bu ne? Neredeyiz?
Baba gel donatçıya gel.
Geliyorum.
Belki donattan ekmek buluruz.
Donatçı mı? Bak bak polislere bak.
Baba. Baba gel gel.
Şu donatçı polisi alayım.
Baba farmı mı?
Dur şunu aldın mı sen şunu? Donatçı polis var polis arabasının arkasında.
Aldım, gel gel gel.
Ben almadım oğlum beni.
Şunu al.
Bak şimdi ya.
Baba donat var yerde.
Aa!
Boş ver.
Şunları alalım.
Baba bak aile var.
Evet.
Donat yemesin diye şey.
Oğlum.
Burada bir tane daha donat.
Polisler basmış donatçıyı.
Ya Burası çok karmaşık.
Çok karmaşık. Evet arkadaşlar, bu bölümde Find the Simpsons oynadık. Bir sonraki bölümde tekrar buna devam edeceğiz. Çok keyifli bir oyunmuş.
Arkadaşlar öncesinde bir şey gösterelim.
Çok hızlıca Kuzey bir şey gösterecekmiş. Ben buradayım bilmiyorum. Şey var. Havuzun oradayım.
Gel gel gel.
Donatçının oradayım. Geliyorum. Geldim.
Şelaleden çıktığını görüyor musun?
Geldim. Geldim. Seni görüyorum şu an.
Takip et, takip et.
Neredesin? Takip ediyorum.
Gel gel gel. Mezarlığa gidiyoruz.
Mezarlık mı? Hayır hayır hayır, oraya gelmek istemiyorum. Çıkamıyorum.
Yağmurlar.
Çıkamıyorum.
Zıpla zıpla.
Çıkamıyorum.
Zıplayıp zıplayıp ilerle.
Zıplayıp zıplayıp ilerle, zıplayıp zıplayıp ilerle, zıplayıp zıplayıp ilerle. Oha, geldim. Mezarlıktayım.
Baba yağmurlar yağıyor bak.
Evet, yağmur yağıyor.
Baba mezar düştü.
Nerede?
Mezar düştü.
Aa.
Yakınlaş bir.
Yakınlaştım.
Mezar düşmüş.
Olabilir. Evet arkadaşlar, bu bölümde böyle oldu.
Baba karakter var karakter.
Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalın sağ tarafında, videonun sağ tarafında hemen abone ol butonu var. O abone ol butonuna böyle pık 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 diye basıp abone oluyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.